Adına söz isteyen Ali KOYUNCU, Bursa Milletvekili. Buyurun Sayın KOYUNCU.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle hepinizi sevgi, saygı, dostlukla selamlıyorum. Tabii ki vermiş olduğumuz kanun teklifiyle ilgili de dün de yine teşekkür ettim. Bugün de yine bütün gruplara teşekkür ediyorum. Dün burada uzun uzadıya AK Parti hükümetinin, AK Parti iktidarının Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi çerçevesinde yetmiş üç milyon Türk vatandaşımızın sorunlarının minimize edilmesiyle ilgili projenin içerisinde yer alan Roman kardeşlerimizle ilgili Türkiye'de, ülkemizde neler yaptık, neleri yapamadık bunları anlatmak istemedim. Çünkü sizler bunları görüyorsunuz, biliyorsunuz diye. Ama az önce çok değerli milletvekili arkadaşımız, abimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nden burada de Romanlarla ilgili e, Türkiye'de konut yapılmasıyla e, sadece Mustafa Kemal Paşa'da yapıldığını söyledi. Musta- ben Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesindenim. Ama Mustafa Kemal Paşa ilçesinde Roman konutlarının temeli atılmadı. Roman konutlarının temelinin nerede atıldığını ben sizlerle paylaşmak istiyorum bu anlamda. Hem sizlerin bilgilenmesi açısından hem de milletimizin doğruları bilmesi, öğrenmesi açısından bunları sizlerle paylaşmayı e, uygun buldum. Şimdi Bursa Karacabey yüz otuz iki tane konut, Edirne İpsala yüz doksan iki, Eskişehir Beylikova kırk sekiz, Kocaeli İzmit yüz yetmiş iki, Kütahya Altıntaş kırk sekiz, Manisa Merkez Selim Şahlar yüz kırk dört konut olmak üzere toplam iki il merkezi ve dört ilçe merkezinde yedi yüz otuz altı konut yedi yüz otuz altı konut ihale aşamasında. Toplam üç e, uygulama aşamasında, hayır uygulama aşamasında, pardon, toplam üç il merkezi ve on yedi ilçe merkezinde toplam iki bin yedi yüz kırk sekiz konut ihale aşamasında. Bu il ve ilçelere ait konut sayıları da aşağıda belirtilmiştir. Ankara Beypazarı, Balıkesir Merkez, Balıkesir Altınova, Balıkesir Gönen, Bursa Mustafa Kemal Paşa, Bursa İznik, Çanakkale Ayvacık, Çanakkale Biga, Çanakkale Mahmudiye, Düzce Merkez, Edirne Keşan, Edirne Havsa, Edirne Enes, Edirne Lalapaşa, Eskişehir Alpullu, Hatay Reyhanlı, Osmaniye Düziçi, Sakarya Taraklı, Sivas, Sivas Kangal Çetinkaya, Tekirdağ Merkez. Bunlar ihale aşamasında. Az önce söylediklerim uygulama aşamasında değerli kardeşlerim.
İhale aşamasında yirmi dört Şubat'ta ihalesi olacak. Bir dinle be kardeşim. Bir dinle. Biz, biz ayrıca bu illere, bu ilçelere gidiyoruz. Meclis kapanıyor. Vın! Nereye? Roman kardeşlerimizin olduğu yerlerde ne sorunlar var? Keşan'a da geldik. Çanakkale'ye de gittik. İzmir'e de gittik. Türkiye'nin her tarafında Roman kardeşlerimizi sadece meclisten bakarak, tepeden otuzuncu kattan bakarak sorunları çözemezsiniz. Zemin kattan bakacaksınız. Ondan sonra sorunları bileceksiniz, çözeceksiniz. Bununla ilgili diğer iller de var. Toplam sekiz bin, toplam sekiz bin iki yüz, sekiz bin iki yüz on sekiz tane konut uygulama aşamasında olanlar var, uygulama aşamasında olmayanlar var. Ayrıca bunlarla ilgili biz ne yaptık? Bakın ne yaptık değerli kardeşlerim. on Aralık'ta bir toplantı gerçekleştirdik. Sabahtan başladık değerli milletvekili arkadaşlarımızla, bakanımızla, başbakanımızın talimatıyla dedik ki ey Kilis'ten gelen kardeşim, İzmir'den gelen kardeşim, Manisa'dan, Trakya'dan, Türkiye'den gelen Roman kardeşim, sorunun nedir? Senin memleketinde, senin ilinde, ilçende ne sorunun var? Dediler ki konut sorunumuz var. Ne sorunun var Samsunlu kardeşim? Diyarbakır'dan gelen Roman kardeşlerimiz vardı. Diyarbakır'dan gelen Roman kardeşlerimiz ne dediler biliyor musunuz? Biz ayrımcılık içinde ayrımcılık yaşıyoruz dediler. Bunları da biz biliyoruz, görüyoruz. İşte bunların sorulması için dertlendik. Çözüm üretme noktasında da arkadaşlar sekiz bin iki yüz küsür tane. Ama sizler yardımcı olun. İlçelerinizde, belediyelerinizde söyleyin. İzmir Belediyesi'nde sıkıntımız var. Konut sorununun çözülmesi için arsa istiyoruz. Bizlere yardımcı olun. TOKİ'ye arsaları devretsinler. İzmir'de de konut yapalım. Edirne'de de daha fazla konutları yapalım. Hep birlikte sizler de yardımcı olun Roman kardeşlerimize. Konut probleminin çözülmesiyle alakalı çalışma yapalım. Ayrıca Roman kadınlarıyla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Ve diyoruz ki en önemlisi nüfus cüzdanı çıkartılmamıştı. Nüfus cüzdanları yoktu. Bunlarla ilgili de İçişleri Bakanımızın talimatıyla, genelgesiyle
Teşekkür ediyorum Sayın KOYUNCU. Şimdi on